Benden boşanacaksın. Evi bize vereceksin. Ve silahın yerini söyleyeceksin. Ben de sana özgürlüğünü vereceğim. Hayatın dört duvar arasında geçmeyecek. Gökyüzünü duvarlar arasında görmeyeceksin. Ne bileyim. Bence bu oldukça adil bir anlaşma.
Ya baba vallahi delireceğim. Gerçekten bir şey bilmiyor musun? Cüneyt'in Eylül'e ne teklif ettiğini söylesene ne olur.
Yok kızım, bilsem söylemem mi?
Söylemezsin sen. Siz bir şey saklıyorsunuz. Ne yaptı Cüneyt ha? Yoksa geri adım mı attı?
Ne oluyor Osman? Ne geri adımı?
Ha, al bir tane daha. Ya bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum.
Cüneyt şikayetini geri çekecek değil mi? O kız yeniden başımıza bela olacak. Ha tabii sizi de buraya beni zapt etmeniz için gönderdi biliyorum.
Ya tek bildiğim Cüneyt'in Eylül'e bir anlaşma teklif edeceği. Ama anlaşmanın ne olduğunu bilmiyorum.
Eylül'ü ben savundum. Günlerce yanında oldum onun.
Anne bir sakin ol, bir dur.
İşler bu raddeye benim yüzümden geldi. Sonunda oğlum bıçaklandı. Eğer yine benim yüzümden Eylül'den kurtulamazsa ben ölürüm. Böyle eli kolu bağlı duramam. Ben gidip teslim olacağım.
Anne.